on yedi Ekim Pazar. Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık on sekiz. Acıgöl en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık on sekiz. Avanos en düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi bir. Derinkuyu en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on sekiz. Gülşehir en düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık on sekiz. Kozaklı en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık on dokuz. Ürgüp en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on dokuz.